Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Soruyorum kartlara, bakalım ilahi adalet onu senin ayağına getirecek mi? Odaklan hemen ona ve kendine bir bakalım. Şu an kendisi sana karşı kendini kapatmış bir durumdadır. Bu insanlar aranızda mesafe olabilir veya keskin bir şekilde uzak duruyor olabilir bu insan senden. Şu an kendince ikilemdesin. Peki bu ikilem nedir? Ya işte ben onu tanıyorum, çok inatçı, işte çok gururlu, gelmez, biliyorum, tanıyorum gibisinden. İşte bana çok kızgındır veya atıyorum belki de bana çok haksızlık yaptı ama ben onu biliyorum, o bana gelmeyecek gibisinden böyle bir hayal kırıklığı içerisindesiniz. Fakat kartların bana söylediği durum şudur. Bekle. Durumlar değişti. Şu an senin partnerin tamamen sıfırlanmış bir durumdadır. Bu insan senin kalbini kırdı mı? Kırdı. Bu insanla sen kavga mı ettin? Ettin. Tamam. Bekleyeceksin. Peki neden bekleyeceksin? Çünkü burada arkadaşım net bir şekilde görebiliyoruz ki bu insan sana tekrardan adım atacaktır. Bizzat adım atması bile bir arkadaşın veya bir tanıdığın vesilesiyle sana ulaşmaya çalışacaktır.